Cumhurbaşkanı neden bu hassasiyetten kendini muaf tutmuştur? 12 vatan evladının şehadetini mi umursamadınız? Milletin gözyaşı döktüğü bir günde o katilin ulaklarıyla görüşmekten hiç mi rahatsız olmadınız? Yurdun dört bir yanında programlar iptal edilirken ertelemek de mi gelmedi aklınıza? Vicdandan ve milletten bu kadar mı koptunuz? Üstelik memlekette gece ekran karartan iktidar sabahına İmralı'daki teröriste görüntülü mesaj çektirip dünyaya dağıttırabilmektedir. Özgür medyaya yasak olan yayın artık İmralı canisi Abdullah Öcalan kansızına serbesttir. Şu aymazlığa bir bakar mısınız değerli dava arkadaşlar? Hem de mesajında hala ulusal kurtuluş mücadelesi diyor. Hala kazandığını ilan ediyor. Bu orta oyununda kazananın kim olduğu ortadadır. Ve ben böyle bir aymazlığı tarif edecek söz bile bulamıyorum. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun diyorum.